Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir Raze versus bir Cypher yapıyoruz arkadaşlar. Raze sadece sınırsız çanta kullanabilecek, bir de çok zor olursa bir tane silah, tabanca falan. Cypher'da operatör kullanabilecek. Haritada bir hoş geldin Ömer. Yanında da Ömer var.
Hoş buldum.
Evet, başlıyoruz.
Çanta yolda.
Hadi.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Anam çok.
Kulaklar hala çınlıyor da.
Oğlum ben kalkanı unutuyorum dakika başı.
Çatırdatalım.
Evet, ikinci rounda geçtik.
Çanta yolda. Çanta yolda. Çanta yolda.
Lan.
Çanta yolda. Gizlisin.
Frenzy zormuş.
Gizli saklımız yok.
Ama şimdi hallederiz onu.
Çanta yolda.
Evet.
Dur la, ben daha kurulmadım.
Çanta yolda.
Dur dur.
Çanta yolda.
Aa.
Çanta yolda. Çanta yolda. Çanta yolda.
Lan ya.
Çanta yolda.
Ben daha kurulmadım.
Çanta yolda.
Yo.
Ucuzcu.
Lan oğlum.
Bana yedek
Onları.
Ama şimdi hallederiz dedim ya. Ben değiştirebilirsin bu arada. Bu turunda bir şey deneyebilirim istersen.
Hı hı. Bir dakika bekle, daha kurulmadım, kurul.
çalalım, onlar oynasın.
Oğlum bak.
Hızlı kurul.
Çanta yolda. Çanta yolda. Çanta yolda. Çanta çanta yolda.
Attım kamerayı.
Çanta yolda. Ucuzcu.
Oğlum ya.
Çanta yolda. Ben.
Çok kolay oğlum. Tarıyorum zaten dümdüz. Bir short deneyeyim mi istiyorsan shorty?
Bir dakika.
Veya klasik falan.
Short dene ya.
Bir rahat olun ya.
Tamam, shorty aldım, deniyorum.
Çanta yolda. Çanta yolda. Çanta yolda.
Oha.
Lan.
Shorty zormuş lan.
Bomba! Çanta yolda. Çanta yolda. Çanta yolda. Çanta yolda. Çanta yolda.
Site'da bir yerlerdeyim.
Nereye uçtun lan?
Çanta yolda. Çanta yolda. Çanta yolda. Çanta yolda. Çanta yolda. Çanta yolda. Çanta yolda.
Lan. Dur dur.
Ucuzcu.
<laughs> Ha, mermi bitmiş.
Bana yedek parça bile yeter.
Sınırsız mer.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Yok.
Geliyorum. Biraz bekleyerek oynayacağım bu sefer çünkü taktik yapacağım.
Çanta yolda.
Ay, arkandayım iki saattir.
Çanta yolda. Çanta yolda.
<laughs> Nerede arkamdasın lan?
İki saattir arkandaydım.
Çanta yolda.
Bak ben şuradaydım.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Buradaydım ben, seni gördüm.
Oğlum sen niye ghost açıp duruyorsun?
Çanta yolda. Çanta yolda.
Göstermek için iki dakika açtım.
Çanta yolda.
Aa.
Bana yedek parça bile yeter.
Yalnız gene vurdum bak ha.
Ben yukarıdaydım.
Az kalsın ölüyordum.
Hmm.
Çanta yolda. Çanta yolda. Çanta yolda. Çanta yolda. Çanta yolda.
Skoplu olsun mu?
Hayır.
Çanta yolda. Çanta yolda. Çanta yolda. Çanta yolda.
Lan! Lan onu da söyle.
Çanta yolda. Çanta yolda. Çanta yolda. Çanta yolda.
An.
Yine vurdum bak. Ölüyordum az kalsın.
Bana yedek parça bile yeter.
Sen başka silah kullan.
Biliyoruz bu işi. Aynen devam.
Tamam, klasik kullanayım bir tur.
Su koyuvermeyin ha. Çanta yolda. Çanta yolda. Çanta yolda. Çanta yolda.
Aa!
Çanta yolda. Çanta yolda. Bomba dostum yolda.
Lan!
Hehe.
Güzel bir ye-
Çanta yolda.
Oğlum çok iyi yere kurdum bu arada kamerayı.
Çanta yolda. Çanta yolda. Çanta yolda. Çanta yolda.
Allah ben kaçar.
Bomba dostum yolda.
Lan! Kıramadım.
Çanta yolda. Çanta yolda. Ucuzcu. Hepsini tek tek avlarız. Çanta yolda. Çanta yolda. Çanta yolda.
Çanta yolda.
Spike yerleştirildi.
Çanta yolda. Çanta yolda. Çanta yolda. Çanta yolda.
Sanki klasikte daha kolay gibi geldi bu.
Parça bile. Eğlenmeye hazır mıyız? Ultim hazır. Çanta yolda. Çanta yolda. Çanta yolda.
Aşağı düştüm.
Tut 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 tut.
Flash.
Çanta yolda. Çanta yolda. Çanta yolda. Bana yedek. Çanta yolda. Çanta yolda. Çanta yolda. Çanta yolda.
Ne yapıyorsun lan?
Bomba dostum yolda.
Evet. Sabırlı bir bekleyiş.
Yolda.
Lan operatörle ben bunu vuramıyorum.
Hop!
Hayat şaşırtır hep.
Saymam.
Lan ya hadi.
Çanta yolda.
Sana bir bakalım. Aa.
Şu anda arkasından uğraştığımın farkında değilim. Midden koşa koşa oynuyorum şu anda.
Aa. Lan.
Çanta yolda. Bomba dostum yolda. Çanta yolda. Bomba dostum yolda.
Spike yerleştirildi.
Çanta yolda.
Gel gel bebeğim gel.
Bomba dostum yolda. Çanta yolda. Çanta yolda.
Oç.
Dümdüz edelim. Çanta yolda. Çanta yolda.
O.
Çanta yolda.
O zaman al bunu.
Çanta yolda.
O zaman ben gideyim. Neredesin sen?
Çanta yolda.
Ya orada bekleme.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.